Süper Lig'de son üç sezonun şampiyonu Galatasaray, iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunun açılış maçında Gaziantep F K'yi üç sıfır yenerek lige üç puanla başladı. Mücadelede iki penaltı, bir kırmızı kart çıkarken, hakem Ali Şansalan ve VAR'ın kararları tartışma konusu oldu. Eski hakemler ise, karşılaşmanın tartışmalı pozisyonlarını değerlendirdi. İşte Gaziantep F K Galatasaray maçının hakem yorumları. T O R R E I R A N I N L U N G O Y I Y E müdahalesi Deniz Çoban, penaltı beklentisi de hakemin oyunu devam ettirmesi de hatalı. Burada faul var ama faul Torreira'ya yapılıyor. Şiddet yoğunluk olmadığı için kırmızı karttan bahsedemeyiz ama çok klasik bir sarı kart. İkinci, burada hücum faul var Bahattin Duran, hakemin devam kararı doğru mu? Penaltı yok. Galatasaray lehine faul verilmeli. Bülent Yıldırım, riskli bir müdahale ama zamanlama doğru. Torreira ilk topa müdahaleyi yapıyor. Benim fikrimde penaltı yok. Burada bir hücum faul var. Üçüncü. G A L A T A S A R A Y I N kazandığı ilk penaltı Deniz Çoban, hakem yanlış bir yerde duruyor. Eğer farklı bir açıda dursa pozisyonu en baştan görüp korner atışı görmeden oyunu durdurabilirdi. Fikrim şu, açık, net bir şekilde penaltı var, VAR müdahalesi bu anlamda doğru. Ancak hakem yanlış yerde durduğu için baştaki pozisyonu görmüyor. Eğer geniş açıda olsa belki korner kullanılmadan pozisyonu görüp korner atışını kullandırmazdı. Reklam dördüncü. VAR ve penaltı doğru Bahattin Duran, ben pozisyonun başında Sallai'nin rakibi Rodriguez'e şiddetli bir çekme yaptığı ve pozisyonun faul olduğu düşüncesindeyim ancak o sırada top oyunda değil. Top oyuna girdikten sonra Rodriguez şiddetli şekilde Sallai'yi çektiği için hem VAR müdahalesinin hem de penaltı kararının doğru olduğunu düşünüyorum. Bülent Yıldırım, hiçbir şüphe yok, net bir penaltı. Top oyunda olmadığı zamana karışılamadığı için VAR müdahalesi de doğruydu. Beşinci. Gaziantep F K'nin penaltı beklediği pozisyon Deniz Çoban, arkadan koşan oyuncu Sallai sabit dururken ona çarpıyor ve kendi takım arkadaşını düşürüyor. Devam kararı doğru. Bahattin Duran, Sallai dikkatsiz de olsa müdahale etse farklı yorumlanabilirdi ancak bu haliyle penaltı değil.
Bülent Yıldırım, ben de bu pozisyonda bir ihlal görmüyorum. Devam kararı doğru. altıncı. G A L A T A S A R A Y I N ikinci. Penaltısı Deniz Çoban, burada dikkatsiz bir müdahale olduğunu düşünüyorum. Bunun kararını verecek olan hakem ve kararını penaltı olarak gösterdi. Bu penaltıda hiçbir sıkıntı yok. Bahattin Duran, çok doğru bir karar. Bülent Yıldırım, çok dikkatsiz bir müdahale. Hakem gördü ve çaldı. Karar doğru. Reklam yedinci. Burak Bozan'ın kırmızı kartı Deniz Çoban, tespit doğru, kırmızı kart doğru ve müdahale doğru ancak hakem daha önceden hareketlense pozisyonu görebilir ve V A R müdahalesine gerek kalmazdı. sekizinci. Doğru bir karar Bülent Yıldırım, kaleci ilk çıkışında doğru bir şekilde geliyor ancak sonrasında yaptığı hareketle ihlal gerçekleştiriyor. Karar doğru. Bahattin Duran, doğru bir V A R müdahalesi ve doğru bir karar.